Köylünün biri şehrin valisine ulaşıyor, valiyi köye davet ediyor. Köylü valiyi görünce seviniyor. Ama bir otobüs adamı görünce inceden bir rengi atıyor. Kuzu kesiyor, önce çeviriyor, arkasından pilavlar yapıyor, getiriyor, şehirlinin önüne koyuyor. Şehirli doyar mı? Doymaz. Köylüm bakıyor, misafirler aç. Ya diyor, balları kaymakları da getirin. Şehirlim ballı ekmeğini de yiyor, yiyor, yiyor ama doymuyor. Hala aç. Köylü dertli. Doyuramadım, doyuramadım diye dövünüyor. Vali köylünün halinden anlamıyor. En son köylü diyor ki, Vali Bey, Vali Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizi çok mutlu ettiniz. Yediniz, içtiniz, helali hoş olsun. Ama diyor kusura bakmayın, artık benim size pişirip verebileceğim hiçbir şey kalmadı. Ama derseniz su kaynatayım, yıkanırsınız. Ya evet, Sayın Ünal Bey, su kaynatım, yıkanırsınız. Bu kadar pisliği nasıl temizleyeceksiniz?